Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şelale oynayacağız. Şelale oyunu biliyor musunuz bilmiyorum. Aslında şimdi ilk defa alttan topladım. Hep normalde yukarıdan topluyordum. Buralardan, buralardan, buralardan isterken birden bir açıldım, buralarıma yaptım. Burada istiyorum artık, tek haklarımı salacağım. Salıyorum yani. Şelale oyunu için arkadaşlar. <clears throat> Ve bilenler belki vardır ama ben adını şelale koydum. Adını gerçekten bilmiyorum. Normalde böyle bardak karton var. Bir tane. Bir tane yeterli. Bir tane yeterli. Bu kadar. Bir tane, başka yok. Ve bir dakika. Şelale yazılar yazacağız. Bir dakika, ben yazıp geliyorum. Arkadaşlar geldim, yazdım. Gittim pembe boyayla yaptım ama aşırı zor ya. <laughs> Yuvarlağı yazamıyorum. <laughs> Bir şey olsa bak bunu hiç yazamam, bak şöyle. Kötü yazıyorum. <laughs> Top gitti. Neyse gitsin. Alırız. Şelale yazdım arkasına. Şelale önüne de yazabilirsiniz, arkasına da. Yani istediğiniz bir yere yazıyorsunuz. Buraya gözler, yani biraz deliyorsunuz. Delliyorsunuz ama arkadaşlar. O kadar çok delmeyin lütfen. Yani delerseniz olmaz. Çok delmeyin. Bu arada kalem alın. İğne falan olur. Her türlü olur. Buna şelale koydum. Arkadaşlar bilenler var mı bilmiyorum. Bu oyunu. Biliyorsa gerçekten adını, gerçek adını söylesin. Şelale mi yoksa değil mi? Bilmiyorum işte. Neyse ben bunu güzelce geliyorum. Geldim. Şimdi geliyorum, şelaleyi göstereceğim. Gidelim. Durun arkadaşlar, ben yine bir dondurup geleceğim. Arkadaşlar ya. Tuvalete giremedim şey ama nasıl? Çıktı da. Böyle. Koyalım. Şimdi şelalemize, hepimizin şelalesine. Yani ne yapacağım şey, bir su dolduracağım ama çeşmeden doldurayım. Gerçek su bitmesin. O kadar da şey yapmayalım. Göstereceğim. Şimdi dolduruyoruz.
Ve ya sadece <laughs> şelale ağlıyor arkadaşlar. <laughs> Öteki gözümden neden çıkmıyor? Düştüm ama. Çıkmazsa da. <laughs> Arkadaşlar dondurulmuş şey. Bununla yaptım diyebilir miyim? Tığla, ay şişle. Görür. Arkadaşlar çok pardon, ben videoyu donmuş zannettim. <laughs> Çok pardon gitti. Çok işim vardı da almışım. Pardon, özür dilerim. Orada ne yapıyorum görün. Şelale sizin için örnek video olarak yapıyorum. Aa, ağlamaktan kudurdu. Ağlıyor yazık ya şelale. Bak gözleri nasıl damlıyor böyle arkadaşlar. Bu kadar videomuz. Ve bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.